Ev Avcısı Kuşadası Yaylaköy'de bugün butik bir projenin tanıtımını yapacağım sizlere. Neden bunu yapıyoruz? Bu aralar birçok müşterimiz yatırımlık yer arıyor ya da yatırımlık yer olmasa da uygun fiyattan bir villa almak istiyor. İşte şu anda tam da öyle bir projedeyiz. Tam temelleri atılmak üzere ve buraya %30 peşinat vererek diğer kısmını da yıl sonunda tamamlanacak olan bu villalarımıza taksitle sahip olabilirsiniz. Evet, demek ki bunun için hemen beni arıyorsunuz. Telefon numaramı buraya yazıyorum. Tabii ki fiyatını ve bütün ayrıntılarını da aşağıda açıklama bölümüne yazacağım. Lütfen beni arayıp daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Şimdi biraz bölgemizden bahsedeyim. Şu anda Yaylaköy'deyiz. Yaylaköy isminden de anlaşılacağı gibi Kuşadası'nın yaylalarından bir tanesi ve kuru tertemiz bir havası var. Yalnız bugün ekstra bir rüzgar var. Normalde böyle olmuyor ama bu sene biraz soğuk fazla sürdü ve rüzgar da biraz fazla sürdü. Lokasyon olarak Yaylaköy'ü söyleyecek olursam beni takip edenler bilirler. Ben Soğucak ağırlıklı çalışıyorum. Soğucak'taki villaları çalışıyorum daha fazla olarak. Yaylaköy Soğucak'ın bir tık daha üstü. Yani Kuşadası'nın en zirve yerlerinden bir tanesi. Bunu neden söylüyorum? Manzara olarak bütün Kuşadası Körfezi'ne hakimsiniz ve villalarımız da aynı bu şekilde tamamen doğa ve deniz manzaralı olacak. Evet, burası butik bir proje ve sadece 5 tane villamız olacak. Bu 5 tane villadan 3 tanesi triplex, 2 tanesi de dubleks. Şimdi isterseniz biraz evlerimizden bahsedeyim nasıl olacak diye. Hepsi 500'er metrekare arsaya oturuyor. Hepsinin arsa payı 500 metre aşağı yukarı ufak tefek değişiklikler oluyor. Hepsinin arasında 4'er metre kot farkı var. Yani bu 5 tane villada burada hepsi ona göre tasarlandı. Hepsinin deniz manzarası olacak. Hepsinin yükseklik olarak aralarında 4'er metre fark olacak ve zemin katından, planlaması öyle, zemin katından dahi deniz manzarasını ve doğa manzarasını görecek villalarımız. Ayrıca villalarımız Doğayla iç içe, entegre olacak. Proje sahibi ziraat mühendisi. Bunu şunun için söylemek istiyorum. Doğayla bütünleşik olması için elinden gelen her şeyi yaptı. Aynı zamanda peyzajını da ona göre yapacak. Yani tamamen doğayla bir bütün olacak. Dış kaplamalarımızda Yaylaköy'ün kendi doğal taşları kullanacak ve orijinal suya dayanıklı ağaçlarla bunların süslemesi yapılacak. Hani bunu şunun için anlatmak istiyorum. Doğayla ne kadar bütün olacağı ve doğaya saygılı bir proje olduğunu söylemek istiyorum. Villalarımız şu anda Kuşadası'nda yapılan modern villaların bütün donanımlarına sahip olacak. Nedir bunlar? Yerden ısıtması olacak, alüminyum doğramalar olacak, klima sistemleri hazır olacak, akıllı ev sistemi olacak. Yani bunlar aklıma gelenler ve bunların bütün özelliklerini ben size, hatta projenin çizimlerini, detaylarını da açıklamalar bölümüne atacağım. Oradan hepsine bakabilirsiniz. Tabii ki beni telefonla arayıp bütün bu bilgileri verebilirim. Bunun haricinde ses ve ısı yalıtımına çok özen gösteriliyor. Şunu söylemek istiyorum. Kuşadası'nda son dönemde yapılan villaların kalitesi çok yüksek. Gerçekten Türkiye çapında işte Bodrum, Çeşme vesaire buralardaki villaların kalitesi ne kadar yüksekse Kuşadası'nda da gerçekten bu kalite yakalandı. Bunu neden söylemek istiyorum? Burada bunlar kullanılıyor ve şu anda inşaat aşamasındayken bilmiyorum Doruk bize gösterebilecek mi ama bohçalama sistemini ve kullanılan malzemeyi burada görebiliyoruz. Hatta isterlerse ben bunları tek tek kendilerine söyleyebilirim. Bunların markalarına kadar. Isı, ses ve su yalıtımlarının hepsi yapılmış durumda. Şunu sormak isteyenler olabilir ya da ben hemen söylemek istiyorum. Eğimli bir arazideyiz. Kot farkının olduğunu söylemiştim. Bunların hepsinin istinat duvarları yapıldı. Bunların hepsi deprem yönetmeliğine uygun. Hatta bu projede bununla da yetinilmedi. İstinat duvarlarının haricinde fore kazıklar da çakıldı. Zorunlu olmasa bile bunlar yapıldı. Burada ne kadar işte projemizin hassas olduğunu söylemeye çalışıyorum. İstinat duvarlarının haricinde fore kazıklar da var. Hem depreme dayanıklı hem de kaymaya dayanıklı ekstra önlemler alınmış durumunda. Bunların da ayrıntılarını ben size istediğiniz gibi anlatabilirim. Ya da mühendisimizle, proje sahibimizle oturur bunları konuşabiliriz. Şimdi biraz evlerimizi anlatayım tekrardan. Dubleks evlerimiz 4+1 olacak. Bunlardan elimizde 2 tane var. Giriş katında bir oda ve bu odanın ebeveyn banyo tuvaleti olacak. Ayrıca giriş katında gene bir banyo tuvaletimiz olacak. Üst katlara çıktığımızda 3 oda olacak. Bu 3 odanın 2 tanesinde banyo tuvalet olacak. Artı bir tane de ortak banyo tuvaletimiz olacak. Üst kattaki ebeveyn odamızda ayrıca giyinme bölümü de olacak.
Bir de girişten tekrar bahsetmek istiyorum. Evlerin çok aydınlık olması isteniyor ve bu ona göre planlandı. Ayrıca salondan bu manzarayı kapatmamak için salonun ön tarafı komple sürgülü cam yapıldı. Hem doğal ışığa doyacak hem de bu nefis manzarayı görebileceksiniz. Nefis manzara diyorum, aslında çok güzel ama bugün hava biraz puslu ve bunu da çekmek zorundaydık. Yapabilecek bir şey yok. Belki ilerleyen aşamalarda tekrar çekeriz ya da siz buraya gelirsiniz, bu projeyi beraber gezebiliriz. Evet, şimdi triplex villalarımıza gelecek olursak. Triplex villalarımızın -1 katında 3 tane odamız olacak. Giriş katında açık mutfak salon artı gene bir odamız var ve bu odanın da ebeveyn banyo tuvaleti var. Tabii ki ayrıca giriş katımızda bir tane daha banyo tuvaletimiz var. Üst kata gelecek olursak 3 tane odamız var üst katta. Ebeveyn banyosunun hem giyinme odası var hem de banyo tuvaleti var. Üst katta ayrıca bir tane de ortak banyo tuvalet var. Şimdi zemin katı için bir parantez açmak istiyorum. Zemin katında 3 odamız var. Siz buralara ne yapmak istiyorsanız onu şu aşamada söylerseniz müteahhit firmamız bunu da yapabiliyor. Nedir? Sauna yapmak isteyebilirsiniz, hamam yapmak isteyebilirsiniz, sinema salonu yapmak isteyebilirsiniz. Ya da artık siz ne yapmak istiyorsanız bunu şu aşamada konuşabiliriz. Bunun bütün altyapısını yapabiliriz. Şu aşamadayken bir şey daha söylemek istiyorum. Dış bölümlerinde bir değişiklik yapamıyoruz. Çünkü bütünlüğü bozulması istemiyor. Zaten doğayla bütünleşik bir tasarım yapıldı. Fakat iç bölümlerde isterseniz seramiklerin rengini, işte dolaplarınızın, ahşaplarınızın, banyolarınızın, tuvaletlerin seramiğini gibi malzemelerin hepsini kendiniz seçebilirsiniz. Böyle bir opsiyonumuz var. Bu da çok büyük bir avantaj. Şunu söylemedim. Hemen onu da söylemek istiyorum. Her bir villanın 40 metrekare büyüklüğünde özel havuzları da olacak. Bunların bütün hepsini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Villaların projelerini de bırakacağım. İsterseniz o projelerden odaların büyüklüğüne kadar hepsine bakabilirsiniz. Bu arada 180 metrekare dublekslerin, 240 metrekarede triplekslerin brüt büyüklükleri var. Bunların dediğim gibi odaların büyüklüklerine dahil onlara kadar projeleri açıklama bölümünden bulabilirsiniz. Ve ayrıca evavcısı.com'a gidebilirsiniz. Evavcısı.com'dan da bunun bütün projelerini ve fiyat bilgilerini görebilirsiniz. Bu temiz havada yaşamak istiyorsanız, hatta solunumla ilgili sıkıntılarınız varsa, Ege bölgesinin havası çok kurudur. Kuşadası'nın da öyle. Nem oranı çok yüksek değildir. Bulunduğumuz bölgede, yani Yaylaköy, nemi daha az olan bir bölgedir.
Hatta burası işte dediğim gibi solunum rahatsızlığı yaşayanlar için tavsiye edilen bir bölgedir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Yazları da hafif serin olur. Bu da ayrı bir güzelliktir. Evlere dahil olan birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bütün dolaplar, mutfak dolapları, 2 tane klima, üçlü ankastre seti de fiyata dahildir. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu avantajı kaçırmayın diyorum. %30 peşinatla girebilirsiniz ve inşaat yükseldikçe, ne kadar yükseldiyse siz de o oranda taksit taksit bunu Türk lirası olarak taksitle ödeyebilirsiniz. Buradan hem Türkiye'de yaşayanlar için hem de yurt dışında yaşayanlar için özellikle belirtmek istiyorum. Türk lirası taksitle yıl sonuna kadar bunu alabilirsiniz ve her aşamada parasını ödeyebilirsiniz. Böylelikle bir risk de satın almamış olursunuz. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Sizleri bekliyorum. Telefon numaramı bırakıyorum. Açıklamalar bölümünde de bu villalarla ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.